Merhaba, ben Cansu. Bu videoda bazı H T M L etiketlerinden bahsedeceğim. H T M L etiketimiz ana etikettir. Bütün etiketler H T M L etiketi içine yazılır. H T M L etiketimiz kendi içinde head ve body olarak ikiye ayrılır. Head etiketi içine yazılan yazılarımız kullanıcı tarafından web sayfasında görüntülenmez. Body etiketi içine yazılan yazılarımız ise kullanıcı tarafından web sayfasında görüntülenir. H bir ise e, başlık etiketimizdir. birden e, altıya kadar. bir en büyük, altı ise en küçük olacak şekilde e, başlık etiketimizdir. Kaydediyoruz ve kontrol ediyoruz. Bu şekilde e, paragraf etiketimiz ise P harfiyle yazılıyor. Deniyoruz. Bu şekilde e, sayfamıza bir resim eklemek istediğimizde ise I M G etiketini kullanıyoruz. Bu şekilde kaydedip bakıyoruz. Böyle. A etiketi ise e, link etiketimiz. Kullanıcıyı bir yerden bir yere e, yollamak için kullanacağımız e, etikettir. Deniyoruz. Buyurun. Deneyelim. Oldu. Linkimiz kullanılıyor. B etiketi ise kalın yazma etiketi. Bir kelimeyi ya da e, cümleyi kalın yazmak istediğimizde B etiketi içine e, yazarız. Bu şekilde e, B R koyalım araya ki anlaşılsın. B R bir alt satıra geç etiketi. Hepsini yapalım. E, U ise altı çizili yazma etiketimiz. Deniyoruz. Kontrol S yaparak kaydediyoruz. Altı çizili e, yazdık. S ise üstü çizili yazmak istediğimizde kullanacağımız etikettir. Tekrar kaydedip kontrol ediyoruz. E, İ etiketi ise yazdığımız yazının ya da kelimenin e, italik şekilde, italik fontta olması için kullanacağımız etikettir. Bu şekilde e, bu video e, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.